Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar bugün sizlerle beraber Lumber Tycoon bölüm beşe hoş geldiniz. Bugün yanımda bir farklılık olsun diye yanında arkadaşım Poyraz var. Hoş geldin Poyraz. Evet arkadaşlar, bugün Poyraz'la beraber e, buz ağacına gideceğiz. Özel buz baltam da var. Bu buz baltası mı? Abi benim bir sürü baltam vardı. Diğer bölümlerden izleyebilirsiniz. Bir tane hani hacker vardı. Her videoma bir tane hacker katılıyordu. Neredeyse bütün videolarıma o hacker bana yardım ediyordu. Ama benim gizlice baltalarımı çalıyormuş. Benim zencefilli baltamla üçlü baltalarım yok. Roblox, beni izliyorsan ne olur bana yardım et. Bu hacker'ı oyundan sil. Ya onlar benim video, onlar benim videomdan bak bak bakar bakar ya konuşamadım, bakarlar. Ben şu arabayı çek, yoksa arabalar birbirlerine ee, boş ver bombaya, bombasız da geçiliyor bazen. Adamlar açıyor oraya bazen. Aç, açık değilse alırız. Bazen açık oluyor. Eğer açık arkadaşlar biz ee, başka bir bölüm müydü? Biz ben bir sanırım bir bölümde gitmiştim ama buz ağacına ya. Az gitmiş miydim ben hatırlamıyorum. İlk önce ondan sonra bölüm ikide alev ağacına yok gitmemiştim sanırım. Yanlış yere geldim. Poyraz. Hani biz burada bir tane gizem öğrenmiştik. Hani çıktığım yerden bir tane böyle bir boşluk vardı. Açık mı? Kapalı. Gel bomba almaya gidelim. Aya bombanın yerini de e, öğretirim. Hem de buz ağacının yerine bilmeyenler öğrenir. Poyraz burası senin mi? Senin yerin mi? Ay birisi Poyraz'a böyle bir tablo vermiş. Arkadaşlar bir bölümde kendi tablomuzu yap yapmamızı istiyorsanız ee, güzel bir like gelsin. Güzel bir izlenmeyle bir like gelsin. Her videom e, yirmi ile otuz ara araları izleniyor. Yani kırktan kırktan on arası izleniyor. Açtı birisi. Ay şimdi hani şuradan iki arada bir dükkan var ya, burada, burada buranın önünden geçiyorsunuz. Burada bir yol var. Bu yol burada bitiyor. Neyse buradan bu yana dönüyorsunuz. Ee, yandan da o tarafa gidiyorsunuz.
E, ondan sonra böyle bir market görüyorsunuz. Böyle. Bu markette işte bomba falan satılıyor. Konserve falan satılıyor. Vallahi. Orada sen al şu bombayı. Tak. Araba takıldı mı? Evet, tamam tamam. Ne? Ne? Tamam. Tamam. Bu arada bunları sen öde. Ben zaten paranı ebesinin arsasını aldın. Arkadaşlar şimdi e, iki tane gidiş dönüş yeterli. Böyle bir iki tane daha al, bazen çok tam açılmıyor. Bunu da ben alırım. Çünkü bazen açılmıyor. Her buradan oradan bir şey aldığımda bir şey oluyor bana. Neyse. Arkadaşlar ilk, arkadaşlar ilk, ikisini gidiş dönüş kullanıyor. İ, i, ikisini gidiş dönüş kullanıyorsunuz normalde ama bazen olmuyor şey. Tam Poyraz gidelim şimdi. Köprü parasını ben kim versin? Ben ikimize eşit para öde ödedik. Ha, geri dönmek için de oradan böyle yol gösteriyor. Orada da köprü var zaten görürsünüz. Kanka neyini azal? doksan yedi binin var. Benim do benim doksan dokuz binim var. Ha, Poyraz arsa aldığı için azaldı parası. Ay Poyraz internetim internetim gitti. Poyraz'dan yazışmam lazım. Bir dakika. Gitti. İnternet gitti. Arkadaşlar şimdi Poyraz'dan yaz yazışacağız. Yani şimdi buz ağacına gideceğiz beraber. Poyraz'dan beraber. Bu hangi ülkeli? Bu ne bayrağı ya? Ne yazıyor Poyraz? E C L E C L E C L. Ben de C L. E C L E C L.
Dur. Lan takıldı araba. Ya birisi açmış. Aa şu açmış, helal olsun. Ama giriş dönüşte. Aa Darhım diye. Aa arkadaşım mı? Sen arka, arkadaşım oyuna girmiş. Darhım on kırk yedi milyonu var. Ha bir de birçok kişi e, Money X'in şuradan alındığını söylüyor ama e, YouTube'da görebilirsiniz ya, ben baktım hiç alakası yok. Ben ne diyorlarsa tam aynısını yaptım. Hatta yürüyüşlerini bile yaptım, ben de çalışmadı. Happy birthday to you, to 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 to. No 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 no. Ama oradan çıkmıyorsa o köpek balığı baltasını almaya gidiyordur. Kesin belki. Ama ben ilk köpek balığı baltamı nasıl kazandığımı söyleyeyim. İlk köpek balığı baltamı e, bir Samet Karataş diye bir YouTuber'dan öğrendim. O akşam da e, ben oraya yaptıklarının aynısını yaptım. Adam dedi köpek balığı baltası al alıyorlardı adamlar. E, ondan sonra ben dedim bana da köpek balığı baltası verir misin? Herkese dağıtacağız, dağıtacağız dediler. Orası, bu serverdaki herkese dağıtacağız dediler ve her, gerçekten bana verdi, dağıttılar. O benim ilk köpek balığı baltam. Hatta ee, o gece o geceyi de ben nereden gördüğümü söyleyeyim. Samet Karataş diye ünlü bir YouTuber, ona bakabilirsiniz. Çok ünlü. Dur. Ben şu ayarlardan de. Tamam. Bundan mı kırılıyordu? Bu cam balta herhalde. Ha bir de benim gittiğim yerlere gidin. Poyraz'ı iteyim mi? Happy birthday to you. E A A E A A A A na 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 no.
<laughs> Yarış yapıyoruz Poyraz'la. on dakika mı bir de? dokuz dakika. Arkadaşlar e, ağacın oraya geldiğimizde bölümü sonlandıracağım. Çünkü dokuz dakika oldu. O çok az saniye kaldı. Arkadaşlar diğer arkadaşlar e, bölüm dört müydü bu? Bölüm üçü yüklemiştim. Bölüm dört, bölüm beş. Bölüm dört. Bu üçü yüklediysem bölüm dördü yüklüyordum. O zaman bu bölüm beş miydi? Sanırım bu